Efendim şimdi elimde Yıka Beynini isimli kitap ve yazarı, kişisel gelişim danışmanı Barış Muslu Bey var. M. Barış Muslu ne demek?
Mehmet Barış Muslu.
Mehmet Barış Muslu. Benim bir şey yönetmenimiz de aday.
Ya Türkiye'nin diğer yarısı gibi Mehmet yani.
<laughs> Hemen hemen. Hani diğer, hadi üçte biri diyelim.
Evet, aynen.
Yıka Beynini benim çok hoşuma gitti. Çünkü hepimizin bir sıkıntı. Yani bak, panik atağı olmayanın depresyonu, o olmayanın e, kötü alışkanlığı, hiç kötü alışkanlığı olmayanın yeme problemi, işte kendiyle, siniriyle, iş hayatında yaptığı mücadelelerle ilgili destek ihtiyacı var.
Evet.
Bilinçaltı formatlama, bu farklı bir şey. Bu kitapla beynimi sağlık, mutluluk, başarı ve tüm hedeflerime ulaşmak için formatlıyorum. Bunu sana göstereyim bir Zafer abisi. Evet, şimdi gösterelim efendim kitabımızı da. Yıka Beyni çok satanlar listesinde hep zaten görüyorum kitapçılara gittiğimde.
Evet, evet, evet.
Çünkü ben öyle hiç boş kitap tanıtmıyorum. Hep kendim seçiyorum okuyabileceğim kitabı. Önce efendim şunu soracağım. Bilinçaltı ne demek? Bilinçüstü ne demek? Yani bilinç ne demek?
Çok güzel bir yerden başladınız. Ben de böyle oraya gelmesi, siz sormasanız da ben de bir şekilde oraya nasıl gelirim mi düşünüyordum ama siz direkt o soruyu sordunuz.
Orayı onu söylerim diyordum.
Aa, bilincimiz bildiğiniz gibi yani kontrol ettiğimiz, hakim olduğumuz her şey. Bilinçaltı diğer tüm geri kalanı.
Peki bilinçaltı bilinçüstümüzün üstüne geçebilir mi? Bizi ne kadar etkiler? Karar vermemizi, günlük yaşantımızı.
Aslında e, şov bilinçaltında dönüyor.
Yani ben aşık olacaksam eğer, bunda bilinçli ne kadar bilincimin faydası vardır, bilinçaltımın ne kadar rolü vardır?
Yani sıfır nokta bire doksan dokuz nokta dokuz diyeyim ben.
Yani bilinçaltı çalışıyor.
Bilinçaltı çalış tabii ki.
Ha. Peki efendim bilincimize nasıl hükmedebiliriz? Ve bilinçaltımıza nasıl hükmedebiliriz?
Ee,
Elimizde midir? Şimdi ben bilincime hükmedebiliyorum. Siz geldiğiniz zaman nazikçe hoş geldiniz diyorum. Burada izleyicime işimi yapıyorum, bilinçliyim. Peki bilinçaltıma nasıl hükmedebiliyorum?
şöyle söyleyeyim. Önceden e, bu kitabın, yani kitap çok bir araç tabii ama şöyle e, son yıllarda çıkan e, akımlar, kitaplar vesaire genelde bilinç üstüne bilgiler veriyorlar. Bir şekilde diyorlar ki böyle böyle davranın, olumlu olun. Ama hep bir şekilde bizim kontrolümüze bırakmaya ya da bizim bir şeyi zorlamamızla bir şeyler olmaya çalışıyor. Ama e, bilinç altımıza dönüyor. Dediğiniz, dediğiniz gibi asıl e, şov. E, nasıl yapabilirsiniz? E, Birçok yol var. E, bizim burada ne yani biz ne yapıyoruz? Biz aslında bilinçaltımızda zaten e, arkada çalışan programları, özellikle negatif programları tespit ediyoruz ve onları kapatıyoruz.
Hmm.
E, nöroformat modeli bizim bir kullandığımız, duyguların oluşmasını açıklamakta kullandığımız bir modelimiz var. Onun üzerinden e, rahatsızlığımıza neden olan travmaları ya da rahatsızlığımıza ya da kötü duygularımıza, kötü algımıza neden olan e, inançları tespit ediyoruz. Ve bunları Ee, şöyle söyleyeyim, farklı yerlerde farklı teknikleri, çok hızlı sonuç veren teknikleri kullanarak bunlar e, E F T, duygusal özgürleşme tekniği bir tanesinin ismi.
Hı hı.
Emotional Freedom teknik olarak geçiyor.
Hı hı.
Bir tanesi nöroformat tekniği.
Evet, burada nöroformatla beyninin sağlığa, mutluluğa, başarıya formatla yazıyor.
Ee, aynen öyle. Ee, aslında hiç değil.
Bu olumlu düşünce mi? Hani var ya o şimdi moda. Olumlu düşün, olumlu şey olsun. İşte istediğin işi, istediğin eşi Tanrı'ya şöyle ısmarla, aklına da kötü bir şey getirme, yarın olur falan. Bu değil bu, değil mi?
Şöyle söyleyeyim, tam tersi. Hatta ben e, bunu çok takdir ediyorum ama yeterli olmadığını söylüyorum. Çünkü arkada negatif şeyler çalışmaya devam ediyor. Siz onun olumlu düşünmeye çalışarak kısa vadede, çok kısa bir süre boyunca sadece onu e, bir şekilde güneşi balçıkla sıvıyorsunuz gibi.
Anladım.
Ama çok büyük bir zaten, yani beynimizin yüzde doksan beşi bilinçaltımız.
Peki bu formatla öncelikle nelere fayda bulabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, hayatımızda her şey. Çünkü e, yaptığımız olay, çok kısaca şundan bahsedeyim. Biz bilinçle,
Evet, asıl ondan bahsedelim değil mi? Yani hipnoz mu bu? Uykuda mı yapılıyor? Nasıl bir şey bu?
aslında şöyle söyleyeyim, biz bilincimizle bilinçaltımızı ahenkli hale getiriyoruz. Şimdi bir hedefe yürürken e, biz onu irade, irademize bilinçli olarak istiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ama bilinçaltımız te, e, çeşitli nedenlerden dolayı bize engel ol, oluyor olabilir. Yani şunu söyleyeyim size. Mesela kilo vermek istiyorsunuz.
Evet.
Ee, ve bunu istiyorsunuz, biliyorsunuz bu sizin için çok iyi olacak.
Tamam.
Tamamen farkındasınız ama bilinçaltınız size ta küçükken yazılmış bazı programlardan, yani insanların sizin beyninizi yıkamasından dolayı farkına dahi değilsiniz ama kilo verirsem diğer diğer alem, yani bütün daha daha kilolu insanların arasında beni kıskanırlar, beni sevmezler diye düşünüyorsanız ve bilinçaltınız buna inanıyorsa size engel olur.
İlginç.
Yani bu sadece bir örnek.
Belki kendinizi başka ilişkilerden korumak için kilo vermiyorsunuzdur. Belki yalnızlık hoşunuza gidiyordur. Belki kilo verirseniz e, daha kolay sosyalleşeceğinizi düşünüyorsunuzdur. Sosyalleşmekte sizi korkutan başka şeyler vardır. Aslında her şey göründüğü gibi değil.
Aynen, aynen öyle. Yani farkında olmadan e, hedeflerimize bunlar neyse fark etmiyor. Yani bunlar profesyonel gelişim ne?
Nasıl fark edeceğiz? Şimdi ben mesela kilo vermek istiyorum veya sigara bırakmak için bir ahbabımı getireceğim diyelim. Ee, size sıkıntıyla mı geleceğiz? Yani nasıl kullanacağız bu tekniği ve nasıl fark edeceğiz nelerin yanlış çalıştığını, formatlandığını bilinçaltımızda?
Şöyle söyleyeyim size, e, bu bayağı zor bir soru. Ama zor derken açıklaması daha e, karışık ama nöroformat modeli zaten bunu yapıyor. E, on iki tane temel ihtiyaç var ve biz birer birer farklı sorularla hangi e, örnek vereyim.
Kilo verme olayında, yani kilo verince ne oluyor? Hangi ihtiyaçlarım tehlikeye giriyor?
Ha.
Mesela sevgiyle ilgili bir ihtiyaç tehlikeye giriyor mu? Sevgi ihtiyacımız tehlikeye giriyor mu? Mesela e, insanların beni sevmesinden ileride korkuyor muyum? Yani sevmemesinden.
Anladım.
E, saygı kaza- kaybetmekten korkuyor muyum? Ya da e, bu arada e, çok şey var. Bir bardak su rica edebilir miyim?
Aa, aa, hemen, hemen şuradan verebilir miyiz? Ben o zaman şöyle yapalım. Evet. Ben kalkıp veriyorum. <laughs> E, misafirim gelmiş, ben nasıl su vermeyeyim efendim, buyurun.
Çünkü yani sağ ol, teşekkür ediyorum.
Şimdi e, bu elimdeki kitaba baktığım zaman sanki bu kitapla beynimi sağlık, mutluluk ve başarı için e, formatlayabilirim deniyor. Yani danışmana ihtiyaç yok mu? Ben bu kitabı alırsam kendi kendime...
Yani çoğunu kendiniz yapabiliyorsunuz.
Ha.
Yani e, çok iddialı olacak. Şimdi su içtikten sonra daha <laughs> konuşalım. Yani e, canlı yayında konuşurken e, su, su bayağı yararlı oluyor.
Tabii tabii. Evet. Yok, o bizim hatamız.
E,
Misafirimizi iyi ağırlayamadık. Vallahi mahcup oldum.
kusura bakmayın siz de böyle canlı yayında e, tabii çok, çok çok rahatız.
Rica ederim, şaka yapıyorum ya. Rica, bizim canlı yayınımızı biliyorsunuz izlediğiniz için. Gayet rahatız. Evdeki gibi hissedin.
Ben de rahat olduğu için çok rahat bir şekilde.
Hatta ben şey diyorum, çıkışta ben evlere gidip gazete okuyacağım artık, o haldeyiz. <laughs> Şimdi burada mesela Pavlov ve köpeğinin dene, deneyinden tutun da otomatik tepkilerimize kadar. E, bilin, mesela bilinçaltı şöyle bir şey mi? Bazen bir koku bana bir şeyi hatırlatıyor.
Tabii ki.
Ya da bazen e, bir ortam hiç yokken hiç nedenini bilmediğim bir şekilde beni gerebiliyor. Nedeni bilmiyorum, her şey iyi ama bir anda geriliyorum.
Çünkü yıllar önce bu e, bir olay yaşadınız ve o e, bir tehlike algısı oluştu bilinçaltınızda. Ve o olay arkada tarafta çalışmaya devam ediyor. O bu bir, bir, bu bir program.
Evet.
Sizi aslında tehlikeden korumak için çalışan bir program. Ve aslında yanlış çalışıyor. Tehlikeli olmayan pozisyonlarda da çalışmaya devam ediyor.
Çalışıyor.
Ve onunla ilgili bir çağrıştırıcı gördüğü anda bilinçaltı devreye girerek sizi tehlikeden korumak amaçlı kalbinizi çarptırıyor.
Anladım.
Bakın niye bu arada ben e, panik atak gibi ya da yani konuşmaya, topluluğa konuşacaksınız.
Panik atak gibi bir şey o işte.
Ee, ve tehlikeli olarak görüyor bunu. Çünkü yıllar önce bununla ilgili bir sorun yaşadınız.
Tabii.
İnsanlar belki size güldüler. Yani herkesin başına geldi ya da sözlüğe kalktınız, bir şekilde e, soruyu cevaplayamadınız. Ne oluyor? Bilinçaltı bakın çok enteresandır. Ben bunu devamlı veriyorum. Bilinçaltının ne kadar ilkel güdülerle çalıştığını anlatmak amacıyla bunu söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun.
Aslında bir kalbimiz bizim elimizi ayağımıza kan e, pompalamak için bunu yapıyor.
Pompalıyor.
Bunun nedeni de şu. İlkel zamanlarda savaş kaç.
Kaç. Tabii.
Ama yani topluğa konuşmak e, üzeresiniz.
Bu da kaçman gerekmiyor yani.
Kaçman gerekmiyor.
Bir de şöyle şeyler var. Mesela bakıyorsun bir ilişkisi çok kötü geçmiş. İlk evliliği, ilk beraberliği. Bundan sonra bakıyorsun izlediği yol asla bağlanamayacağı veya sorunlu kişileri bulmak. Neden? Çünkü bağlılıktan kaçıyor. Neden? Bir daha evlenmekten veya bir daha bir birliktelik Evlilikten kaçıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bilinçaltında korkuyor. O zaman ne diyor? Evlenemeyeceğin kişilerle birlikte ol. Yani böyle bir pattern izliyor.
Aynen öyle. Şöyle söyleyeyim. Bizim yaptığımız şu nöroformat sistemi üzerinden biz gerçekten çok sistematik bir şekilde nerede bilinçaltının tehlikeden dolayı devreye girdiğini buluyoruz. Bunu çok etkili yöntemlerle, nöroformat yöntemi, E F T ile ve de gerektiği zaman duymuşsunuzdur bunu, çok aslında bilinen bir yöntem, N L P ile bazen destekliyoruz.
N L P'yi çok duyuyorum. Ne demekti o?
Neurolinguistic Programming, e, e, sinir dili programlama, işte bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'dan çıkan Richard Bandler, e, çok uzun uzun bir hikaye.
Yani yok, detayına girmeye gerek yok da şimdi bu hayatımızı şunu okuyayım.
Ben genelde çok fazla kullanmıyorum N L P'yi.
Kendi beyninizi yıkayarak cevabınızı bulacağınız sorunlardan sadece bazıları. Profesyonel başarı, spor ve sahne performansı, sınırlayıcı inançlar, ilişkiler, utangaçlık ve kendine güven, genel stres, tüm fobiler, ideal kilonuz, bağımlılıklar, sigara ve alkol, panik atak, kaygı bozukluğu, depresyon, ağrılar.
Aynen. Ağrılar.
Ne alakası var? <laughs> Alerji ve astım bile var burada.
Ya bakın, yani şöyle söyleyeyim. Onlar da bilinçaltının verdiği aslında e, iyi niyetli tepkiler. Yani bilinçaltımız çok güçlü.
Hı hı.
Şov orada bütün yani kalbimizi çarptırıyor, kanı do- doğru yerlere pompalıyor. Tek amacı da bizi hayatta bırakmak zaten. Farkındaysanız ağrıları da bizim e, iyi niyetli yapıyor. Has, bazı rahatsızlıkları da iyi niyetli olarak yapıyor. E, dediğim gibi korkuları, panik atağı da öyle yapıyor. Ya da bazı bizim yolumuzu tıkayan çoğu şeyi aslında iyi niyetli olarak bizi tehlikeden korumak amacıyla yapılıyor.
Anladım.
Tek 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 amacı bizi tehlikeden korumak.
Tamam, bilinçaltımız bu işe yarıyor.
Hayatımız dev... Aynen öyle.
Tamam. Bir...
Ama ama yanlış devreye giriyor. Neden? Yani sorun o. İşte bizim yapmaya çalıştığımız şey bilinçaltına devreye girmene gerek yok. Her şey normal. Her şey kontrol altında de, diyor olmak. Ama bunları sözel olarak söyleyemiyoruz. Yani
Burada hepimizi ilgilendiren bir şey söyleyeyim mi? Para. Mesela bununla ilgili bir örnek vermişsiniz.
tabii ki, tabii ki.
Diyor ki yirmi birinci yüzyılda dünyanın öyle ya da böyle tamamıyla para <laughs> üzerine döndüğünü hepimiz biliyoruz. Ne yazık ki artık parası olanın sevildiği, saygı gördüğü, bütün ihtiyaçlarını karşılayabildiği ya da en azından buna inanıldığı bir toplumda yaşıyoruz. Peki para kazanma konusunda ahenk çalışması yararlı olur. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz diyor. Daha fazla para için uğraşmamak hangi ihtiyaçlarımı karşılıyor? Parasız olmak hangi ihtiyaçlarımı karşılıyor? Daha fazla para için uğraşmak hangi ihtiyaçlarımı tehlikeye atar? Çok paramın olması hangi ihtiyaçlarımı tehlikeye atar? Peki hadi biz bunu kendi içimizde veya bilinçaltımızda çözdük. Dış etkenleri nasıl çözeceğiz?
Yani şöyle söyleyeyim, onu tabii biraz çalışarak ya da yani o ayrı bir konu.
Ha.
Ben bizim burada yaptığımız aslında dediğim gibi bilinçaltıyla bilinci paralel yapmaya ve ahenkli yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tamamıyla bütün olaylarda bu. Yani formatlama, bilinç, bilincin, bilinçaltımızın bize önümüze koyduğu engelleri kaldırıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Kişi para için yani canı gönülden koşa dört nala uçarak gidiyor.
Yani birisini ar- ar- ararken aklında acaba o bana ne der, acaba e, utanma gibi bir şey de kalmıyor. Çünkü bilinçaltı bak o sana say- yani sana artık saygı duymayacak çünkü sen ona bir şey satmaya çalışıyorsun gibi bir şey çıkartmıyor.
Anladım.
Yani e, dediğim gibi para bu e, teknikleri isterseniz yavaşça ya da siz aslında ben yönlendirmeyeyim tabii ama
Yo yo, ben mesela bir izleyicimden mail gelmiş. M S hastasıyım, bu kitabın bana faydası olur mu diyor.
bu arada şöyle söyleyeyim, e, tamamıyla dahi temizleyebilir.
Öyle mi?
Evet. Yani evet.
M S gibi ciddi bir hastalığı.
Bu şöyle e, şimdi dediğim gibi bilir diyorum. Bunu iddialı olmamak için söylüyorum ama kitapta kitapta çok e, detaylı olarak açıklanan E F T tekniğiyle M S, e, M S'in temizlendiği çok örnekler mevcut.
Anladım. Çünkü kişinin performansıyla ilgili. Öyle mi?
Evet, evet.
Başka bu tip hangi hastalıklar var mesela bu kitabın faydalı olabileceği?
Yani bunu çok fazla, yani dediğim gibi biraz tıbba, ya bunlar böyle tıbbı biraz zorlayan konular ama şimdi e, takdir edersiniz ki tıbbın, tıp e, bilimi biraz e, beyinle vücut arasında ne olduğu konusunda çok
Senkron. Yani e, sağlıklı e, kafa sağlıklı vücutta bulunur. O kadar doğru ki, ama biz Türk insanı olarak e, ruh halimizle veya psikolojimizle ilişki içerisine geçmeye yeni yeni başladık.
evet.
Bizim için sıhhatsizlik sadece bünyede olan bir şeydi, fiziksel bir şeydi.
Ama tıp da biraz öyle. Yani tıp da biraz mekanik olarak bakıyor olaya. Yani şöyle diyor, midede bir sorun var, bir ülser sorunu var. Bunu nasıl geçirebiliriz? Yani oraya bir ilaç yapalım da kimyasal dengeyi düzeltsin. Yani ama beyin neden o ülseri ortaya çıkardığıyla ilgili kişiye özel bir çalışma yok. Ama bilinçaltında bununla ilgili tehlike algısını değiştirdiğiniz zaman ülser geçiyor. Tüm ülserleri geçiriyorum, öyle bir iddia, yani öyle bir şeyim yok. Ama beyin, yani bunu hepimiz biliyoruz ne kadar güçlü olduğunu, placebo efektini, placebo etkisini de biliyoruz. Bu placebo değil. Biz burada bilinçaltının bize iyi niyetli olarak öne